Evet dostlar, Lviv Uluslararası Tren İstasyonu'ndayız. Yarım saat kaldı trenimize, bakalım. Bakalım muhteşem. Evet arkadaşlar, havlu da verdiler. Çarşaf. Evet. Trene bindik. Uzun bir yolculuk olacak gece boyunca Odessa'ya. Burada gördüğünüz gibi havlu, çarşaf, ıvır zıvır verdiler. Ve de şurada da çarşaflarımla yatacağım yatak var üstte. Evet. 16 numara. Biraz garip geldi bana ama alışacağız. Tek sorun yukarı nasıl çıkacağız? Çıkalım bakalım. Evet, trenimiz hareket etti. Gece yolculuğu başlıyor. Hadi bakalım gençler. Hayırlı olsun. Yani çok güzel hareket etti aslında. Hissettirmedi bile. Tıkır tıkır gidiyoruz vallahi. Bakalım nasıl geçecek. Enteresan. Uzun zaman oldu gece yolculuğu olmayalı. Heyecanlı oluyor. Üst yataktayım. Üstte olmayı her zaman severim zaten. Bakalım alttakilere şanslar. İyi şanslar.
Evet, trenimizin dışarıdan görünüşü bu. Karşıda da Odessa tren istasyonu. Yani fena bir yolculuk değildi ama üst katta yatmak o kadar düşündüğüm kadar da rahat değildi yani. Şimdi de yavaş yavaş kalabalıktan sıyrılıp taksimize, oradan otelimize. Bakalım ne olacak. Otelimize geldik. Nasıl bir oda seçmiştim hatırlamıyorum ama bakalım içerisi nasıl. Yalnız gayet güzel bir yerde yani, şöyle çevreye bakar mısınız? Etraf binalarla dolu. Burası ise böyle çok farklı yatay bir konumda. Mimarisi çok güzel. Güzel bir dizayn yapmışlar. Beğendim. Evet. Kendi kendimi yadırgadım bir an. Asansörü göremedim. <laughs> Masum insan olarak. Diğer kaldığım iki otelde de asansör yoktu. 5. kata çıkmak zorundaydım merdivenden. Burada 4. kattayım. Bir de asansör var. Aleluya. Evet, ben burayı beğendim. Bakar mısınız şunlara? Kaç bizim numara? 409. Gelin bakalım, 403. 409. Koridora bakalım. Evet. Allah Allah. Ah. Yanlış anladık. Wow. Vay abicim. Ben ne diyeyim buraya ya? Ah, şu kartımızı sokalım. Hop. Işıklarımız yandı. Vay abicim vay. Benim diğer kaldığım yerler kesinlikle buraya kıyaslanamaz. Gayet güzel. Abartmıyorum, ilk kaldığım yere verdiğim ücret kadar ücret verdim buraya ama balkonu da var. Balkonda sigara da içebiliyorsun.
Dördüncü kat, evet, mavi izle. Oo. Oo, paşa bunu beğendi. Siz de beğendiyseniz sorun yok. Evet, balkondan selamlar. <laughs> Evet, tam istediğim gibi bir oda. Gayet güzel. Beğendim ben bunu. Evet, borşun servisine bayıldım. Bakalım nasıl tadı. Uzun zaman oldu yemedim. İzlediğim kadar var yani. Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet, dolabımızda kasamız var. Taburemiz var. Yukarı ulaşmak için. Dolap bu kadar. Sigara içilmiyor, sadece balkon olduğu için balkon işimize yarıyor. Evet. Her şeyi düşünmüşler. Kurutma cihazına kadar. Saç kurutmaya kadar. Evet, odaya girişimiz bu şekilde. Balkon. Çok güzel. Evet dostlar, hazırlığımızı yaptık. Giyindik, kuşandık. Bu şekilde bu akşam dışarıda ufak bir eğlencemiz var. Yani karantinada olduğu kadar. Hadi bakalım. <laughs> İyi eğlenceler. Evet, kaldığım otel burası. Arkadia'nın hemen 600 metre yakınında, yürüyüş mesafesi. Binalarla, diğer otellerle çevrili. Mükemmel bir yer. Evet. Yani açıkçası bu oteli seçtiğime çok memnunum.
Bir daha geldiğimde bu yoğunluklarına göre tabii seçerim. Ne kadar şehir dışında olsa da biraz kesinlikle gayet kaliteli bir otel. Denize de çok yakın. Deniz mevsimi değil şu an. Açıkçası denize yakın olduğunu araştırmadan seçmiştim. Sadece kalitesine bakarak da gayet memnunum ya. Daha önce kiraladığım iki odadan sonra hepsinde de en üst kat asansörsüz. Kesinlikle burası <laughs> şu an için top. Göreceğiz bakalım. Evet, mekanımız böyle. Ah, it was really difficult night. So erkeklik etmeyin. <laughs> Ukrayna, Rusya kesinlikle bizden daha iyi içiyor. Yani gece güzel başladı ama nasıl bitti? <laughs> Bana sorun. Çok eğlenceli oldu. Bakalım nasıl devam edecek. Şimdi kahvaltımızı alıyoruz. 160 grivna. Yes, bon appetit baby. Ah. Güzel bir geceydi. Ah, biraz fazla içtik galiba. <laughs> Daha da olmaz. Ah, tövbe ettirecek kadar içtim akşam. Yani <laughs> güzel eğlendim ya. Bundan sonra normal turist olarak gezimize devam edeceğiz. Ah, akşamdan kalma olmak hiç iyi bir şey değil. Ah, anca kendime geliyorum ya. Ne içmişim. Kesinlikle buradan bir <laughs> uyarıda bulunalım. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır. <laughs> Adamı halden hale getiriyor. Dev gibi olsanız da solucan gibi kıvrandırıyor sonra. Anca kendime geldim. Hadi bakalım. Düştük yollara.
Bugün de biraz daha iyiyim. Oy. Ama hayatımda yapmayacağım bir şey, Ukraynalı ya da Rus'la şat yarışına girmeyin. Zararlı siz çıkarsınız yani <laughs> benden uyarı. Denemesi <laughs> serbest tabii. Yine geziyoruz etrafı bakalım. Sahile doğru yürüyorum. Yürüme mesafesinde. Birazdan plaj mahalline gideceğiz. Büyük ihtimal kapalıdır ama en azından görmüş oluruz. Bakalım. Burası bizim kaldığımız. Burası da yanındaki. Eğlencenin merkezi. Valla dibimde o kadar güzellik varmış. Ya şöyle de bir durum var. Tamam, gezilecek çok güzel yerler var ama burası Odessa, kızları taştan. Adamı çıkartıyor baştan. Onun için daha yeni yeni gözümüz alışıyor sağa sola. Bakalım ne olacak. Çok güzel bir yer var şurada. Şimdi burayı videoya çekmek gerekirse şöyle güzel bir görüntü. Bir şeyler yiyebiliriz dışarıda. Mekan güzel. İstediğin kadar gezebilirsin. Ne kadar güzel yerden tutmuşuz oteli be. Tam istediğim gibi.
Müzikler de bomba ama. Korku evini buldum burada. Yalnız bakar mısınız? Harbi korku evi yani. Ya. Oo. Ben bu aleti çok seviyorum ha. Güzeliymiş. Pahalı değil aslında yani. 90 lira. Babacım bu soğukta denenmez ya. Başka sefer. Gezerken denize ulaştık. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yer bulduk. Oh. Rıhtıma gidiyoruz. Çok garip. Lviv'deyken donuyorduk. Resmen donuyorduk. Lutsk'ta zaten buz kestik. Yani bir haftanın içinde Odessa'ya geliyoruz. Bambaşka. Plajı göstereceğim. Rıhtım burası. Plaj arkamda. Evet, bu plajın resmi var. Ah, beğenmeyenler olabilir ama gayet güzel. Şu an dalgalardan ötürü biraz yosunlu ama deniz kokusu çok güzel. Evet. İskeleye gidelim bakalım. Burada yürüyoruz.
Evet, bir gün buraya geleceğimi düşünüyordum. Sonunda geldim. Ne yazık kapalı. Yani kovboylarla takılıp iki kadeh bir şey içecektik ama yok. Ah, ne yapalım? Devam ediyoruz. Gayet güzel. Evet. Yine daha başlıyoruz. Her zamanki gibi otelin restorantında kahvaltımıza başlıyoruz. Sonrasında <laughs> akışına bırakacağız. Bugün çok yere gezmek istiyorum, bakalım. Hadi gidelim. Exactly.
Because coronavirus.
Evet dostlar. Bugün kendimize geldik. Güzel bir dost edindik. Uber şoförüyle güzel sohbetten sonra. Şimdi Odessa'nın limanına geldik. Burada Altın Çocuk diye anlatılıyor çeşitli videolarda. Heykelciyi göstereceğim size. Heykelcik tam olarak arkamda. Yani bu heykelciye dokunanın çeşitli seyahatlere çıkacağı konusunda görüş var ama tabii çıkıp oraya kadar çıkacak değiliz tabii ki. Biz de buraya dokunacağız. Neyse artık. Zaten seyahatlerden durulamıyoruz ki. <laughs> Bir durulsak. Evet, şimdi birkaç fotoğraf çekelim, daha sonra devam edeceğiz. Burayı hiç yadırgamadım. <laughs> Tipik liman. Tatile mi geldik? Anıları mı depreştirmeye geldik? Ben anlamadım ki. Ne işim var limanda? Zaten limandan bıktım.
Limandan bıktım derken aslında bıktığım şey liman değil. Liman bize anıları hatırlatan bir yer. Dönüp dolaşıp uğrayacağımız bir yer. Ah, enteresan. Güzel videolara devam. Evet, burada çok güzel hediyelikçiler var ama hediyelik dükkanlar. Pandemi ne yazık ki buralarda vurdu. Turist sektörü falan oldukça düştü. Kiralar bile yarı yarıya düşmüş yani taksiciden duyduğuma göre. Enteresan zamanlar. Sakin sakin gezmek için birebir zamanlar. Bu benim için iyi. Ah, kalabalığı hiç sevmem. Hadi bakalım gezelim. Yani daha önce hiç yolum düşmemişti buraya ama. Evet, şimdi de yanımda Sailor Wife. Bu tam limanın yürüme mesafesinin sonundaki bir heykel. Liman şehri olduğu için denizcileri yolcu eden ailelerine ithaf edilmiş. Çok duygusal benim için. Çünkü geride kalanların ve gidip aklı geride kalanların ne çektiğini en iyi <laughs> biz anlarız. Denizci olarak çok duygusal bir noktadayım şu an. Çok, evet, gezmeye devam ediyoruz. Evet dostlar, Kara İnci'yi buldum.
Ну, я пробежусь. Я понял. Спасибо, Галина Петровна. Жду вашего звоночка. Рад был вас слышать. Хорошего вам дня. Чтоб я тоже определился и все. Спасибо вам большое, Галина Петровна.
İyi görünüyor. Evet, önümüzde Potemkin Stairs. Hadi bakalım. Potemkin merdivenleri karşımızda. Şöyle güzellik yapmışlar. Belki çıkmak istemeyen olur diye füniküler koymuşlar. Şurada gördüğünüz gibi ince düşünmüşler. Hadi bakalım çıkalım, ne kadar zorlayacak bizi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Evet. Yalnız yakından bakınca korkutucu geliyor insana bak. Baksanıza. Şimdi anladım o füniküleri niye yaptıklarını. Yarıya geldik. Tekrarlayalım. Burası gerçekten de güzel. Odessa'nın kızları taştan. Evet dostlar. Merdivenleri çıktık. Yani göründüğü kadar korkutucu değil. Ama güzeldi. Şimdi parka gidelim. Burada bir yerde bir park olacaktı ama bulacağız bir şekilde bakalım.